Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim videoya başlamadan önce. Ee, like atıp videoyu bildirimleri açmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Ya like şelalesi istiyoruz bu videoya.
Bir dakika, biz de sana abone ol de.
Şimdi de Yağmur'da sıra.
Merhaba arkadaşlar, kanalı Kayra'nın kanalına
Abone olmayı unutmayın.
Kayra'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen bir saniyecik bile Kayra'nın abone olun ve tüm hediyeler size gelsin.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, haklılar.
Dur. Dur.
Şimdi fight Şimdi fight videosu başlasın.
Video başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim videodan önce.
Hayır arkadaşlar, şimdi fight videosu başlıyor.
Hadi bakayım.
Şimdi ilk fight'ımı dur, durun daha başlamayın. Ben şimdi şimdi fight başlasın.
Çok acıdı.
Tamam, ses çıkarmayın bari. Uy. Ay! Knockout! Knockout kullanıyor Göktuğ. Hocam knockout kullanıyor. Knockout, knockout. Dur, dur, knockout, knockout. Şimdi Göktuğ knockout altı var.
Aa, buram çok acıdı.
Tamam, şimdi Yağmur knockout.